Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Kuzeybatı Çin'e özgü olan ve bilimsel olarak Prunus persica adı verilen şeftali, Uzak Doğu ülkelerinde mucize meyve olarak adlandırılır. Peki şeftalinin faydaları nelerdir? Kanseri önler. Araştırmalar şeftalilerin antitümör ve antikanser özelliklerine sahip olan fenolik ve karotenoid bileşikleri bakımından zengin olduğunu göstermektedir. Bir başka araştırmada da meme kanseri, akciğer kanseri ve kolon kanseri gibi çeşitli kanser türleriyle mücadelede yardımcı olduğunu ortaya koyuyor. Çalışmalar şeftalilerde bulunan klorojenik asit ve neoklorojenik asitin sağlıklı hücreleri de olumsuz etkileyen, kemoterapinin aksine normal hücreleri etkilemeden meme kanseri hücrelerinin büyümesini önlemede faydalı etkiler gösterdiğini desteklemiştir. Sağlıklı kemikler ve dişler. Şeftali diğer minerallerle birlikte kemikleri ve dişleri güçlendirmeye yardımcı olan fosfor içerir. Fosfor ayrıca kireç çözme gibi osteoporoza yol açabilecek bazı kemik hastalıklarının önlenmesine de yardımcı olur. Yaşlanma karşıtı. Şeftali yaşlanma karşıtı özelliklere de sahip harika bir çinko kaynağıdır. Ayrıca çinko vücuttaki testosteron seviyelerini arttırarak erkek üreme organlarının yaşlanma sürecine müdahale eder. Ek olarak şeftalilerin saç dökülmesini azaltmak için kafa derisi üzerinde olumlu bir etkiye sahip olduğu bildirilmiştir. Sinir sistemini koruyor. Şeftalinin Alzheimer hastalığı gibi nörodejeneratif bozuklukları ayrıca maküler dejenerasyon riskini azalttığı gösterilmiştir. Kolesterolü düşürür. Fenolik bileşikler bakımından da zengin olan şeftali kötü kolesterolü düşürür. Aynı zamanda içerisindeki antioksidanlar sayesinde damarları temizleyerek kan akışını dengeler. Böylece ödem ve kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Sağlıklı gözler için. Şeftali yüksek A vitamini içeriğine sahiptir. A vitamini sağlıklı cilt ve gözler için iltihabı azaltmada ve bağışıklık sistemini güçlendirmede önemlidir. Potasyumun önemi. Potasyum kan basıncını düşürmeye, kan şekerini düzenlemeye ve vücuttaki sıvıları dengelemeye yardımcı olan önemli bir mineraldir. Potasyum eksikliği kas kramplarına neden olabilir. Orta büyüklükteki bir şeftali iki yüz seksen beş miligram potasyum sağlar.
Cilt sağlığı için şeftali. Şeftali cilt sağlığını destekleyen A vitamini bakımından zengindir. Meyve aynı zamanda cildinize renk katar. Ayrıca içeriğinde bulunan C vitamini kırışıklıkları azaltmaya, cilt dokusunu iyileştirmeye ve cildi güneşten ve deformasyona karşı koruyabilen mükemmel bir antioksidandır. Gebelikte faydalıdır. Şeftali hamilelikte çok çeşitli temel vitamin ve minerallerin varlığından dolayı değerlidir. C vitamini bebeğin kemiklerinin, dişlerinin, derisinin, kaslarının ve kan damarlarının sağlıklı büyümesine, ayrıca hamilelik sırasında çok önemli olan demir emilimine yardımcı olur. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.